Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde tek blokta sudayız. Yani normalde altımızda herhangi bir blok olunca bu olay kolay oluyordu ama su olduğu için buradan blok kazanmamızı oltayla yapacağız. Videoya geçmeden önce gençler like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hazırsanız başlayalım. Benim usta bir balıkçı olduğumu biliyor musunuz? Şöyle ama aha dur tamam, başarabiliriz. Bu arada hala Saitama olduğumu görüyorsunuz. Neyse, hoşuma gitmişti zaten. Biraz kalalım böyle. O yirmi beş tane elma aldım. Yani evet, keşke ilkinden birazcık blok verseydin de <laughs> biz de burada bu kadar mağdur olmasaydık değil mi? Merhaba. Şimdi bir de tek blokta olduğumuz için buraya dur bakayım. Şöyle en uzak yerde durmamın bir anlamı olur mu? Hiç zannetmiyorum ama kanka blok ver, blok. Bu arada gençler datapack'in indirme linkini açıklama kısmına bırakıyorum, oradan indirebilirsiniz. Ama ama abim flamayla bir şeyler yapabilir miyiz? Bak bak, kesin atlasam düşerim değil mi buradan? Asla güven vermeyen flamalar. Ben biraz daha balık tutacağım. Ah sonunda sonunda bir şey yakaladık abi, tamam. Şimdi evet, flamalar <laughs> kendiliğinden bir gitti, anlamadım. Evet abi, elimizden çıkan bloklarla tam olarak böyle bir şey yaptım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama birazcık su temasını verdik gibi. Bir şey geldi mi gelmedi mi, ne ya, ne oldu? Bir şey yakaladım zannettim de yakalayamadım herhalde. Genelde bu tek bloklarda bilmiyorum, herhalde bir doğal bir başarım var. Abim abim gitme. Evet, tam bu doğal başarı hikayesindeyken. <laughs> Evet, oltamın aşağı doğru gitmesi kötü oldu. Ama genelde çok fazla tek blok oynadık. Çok da kötü oynamadım. Onları da kanalda bulabilirsiniz gençler. Tek blokla ilgili bir sürü bir şey yaptık. Tamam bak, ben buradaki problemi anladım. Bak aşağı gitti, gördün mü? Aynen bak, tam böyle duruyoruz ve çekiyoruz. Ama flama niye veriyorsun? Bak ya. <laughs> Blok blok oyun. Blok. Kapı bir adet. Evet güzel. <laughs> Tamam. <laughs> Böyle en ufak bir problemim olduğunda abi ben bu kapının arkasına kaçacağım. Bak hiçbir şey görmüyorum böyle biraz. Biraz da fizik. Yukarıdan çekersem daha mı büyük balık gelir, ne alaka? Abi gene aynı taktiği yapıyoruz çünkü yani şu an elimize gelen bloklarla birazcık da böyle dekorasyon yapmaya çalışıyorum da çok başarılı olamadık gibi. Oo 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 bu çok fazla. Oğlum bir şey diyeyim mi? Kapıyı iyi ki yapmışız bak. Kapı iş yapacak. Yani şöyle bir görüntü oldu şu an. Oğlum bir şey değil mi? Bizim olta uğurlu gelmeye başladı. Bak blok veriyor sürekli. Güzel. Gençler çıkan tahtalarla buraya böyle bir ev havası veren bir şey yaptım. Ama sadece havasını veriyor. Çünkü tamamlayamadık. <laughs> Geri geri giderken şuradan düşersem ne olur falan gibi. Böyle bir kafamda canlandırdım da. Söylememiştim. Söylesem daha mal pozisyonuna düşebilirdim. İyi ki de söylememişim. Benim oltam nerede şimdi? Evet ufak bir o, o, olta dilendim. Şeyden, Poseidon'dan. Yok lan, Poseidon niye olta versin? Evet lale çok iyi olmadı. Evi de bitiremedim. Yatağım da yok. Hava da kararıyor. Neyse en azından hala ufak ufak blok geliyor. Şimdi burayı nasıl bir şey yapsak? Abi bir şey değil mi? Çok alakasız bir yere bağlayacağım.
Aynen öyle. Sanki buradan böyle End City'de bir tane gemi var ya, ona gidiyormuşuz gibi bir hava yaptım. Çok da önemli değil ama işte elimizdeki bloklarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ha bak şimdi de buradan Nether'a mı geçiş oluyor? Şu an elime gelen bloklarla böyle garip bir yol yapıyorum. Bir yandan da balık tutmaya devam. Daha doğrusu blok. Bu flamalarla bir alıp veremediğim var benim de. Bakın sıradaki bloğumuz ne? Aynen. Sırayla boyutlar arası blok alıyorum. Ama bir güzel tahta verdi oyun bana. Bak gittim onunla da. Hiç sandık yapma aklıma gelmedi mesela. Hmm. Bak kum taşı geldi. Şimdi dur, bu tarafa doğru mu gitsem? Sanki biraz burayı genişletirsem en azından adanın çevresi bir tık daha rahat gözükür. Düşünsene şöyle suyu kapatıyorum. <gasps> Çok tehlikeli bir hareket yaptım az önce. Hmm, bak tamam. Şimdi aslında geceyi bitirebilirdik de şimdi elimle yedi tane tahta kırmak mı yoksa burada oltayla şansımı denemek mi dersek büyük ihtimalle oltayı seçerdim. E zaten şu an onu yapıyorum. Oğlum balık çok büyük sap. Aa! Harbi balık tuttum. Bu kadar şaşırılacak bir şey değildi belki de. Hayır yani balık vermiyordu. Aa, o, aa, bir şey diyeceğim. Orijinal suya falan mı döndü acaba bu? Tek blok suyu. Bir bardak su mu oldu yoksa? Ay yok tamam. Taş da verdi tamam. Bunu beklemesi birazcık sıkıyor diyecektim de. Bu herhalde biraz daha hızlı veriyor bakayım. Yani evet. Normal balık tutma süremiz birazcık daha uzun. Bu elimdeki blok bayağı güzelmiş. Keşke daha verimli kullansaydım. Şimdi adanın abi bir ucundan bir ucuna genişlettik. Şimdi çevresini genişletelim. Mor blok ne kadar güzel olur bilmiyorum ama hem en fazla olan bloğum hem de sanki yetecek gibi buralara. Ve tada! Evet gençler, adayı rengarenk bir hale getirdik. Sana bir şey diyeyim mi? Çok havalı bir ada oldu bence. <laughs> Bilmiyorum, şu aralar niyeyse tek bloklarda da build'lere falan yöneliyorum. Yani verdiği garip bloklarla bir şeyler yapmak şu aralar hoşuma gidiyor. Mesela bak birazcık daha bir şeyler yapabiliriz. Çünkü elli tane bal iyi. Evet, boynuz yapmaya çalıştım da yamuk yapmışım. <laughs> Evet, yani ev olarak başladığım yeri bir canlının kafasına benzetmeye çalıştım. Birazcık trole benzedi. Aynen öyle, bak şimdi dişleri doldu. Hop bir şey daha yakaladım. Oğlum bunlar güzel güzel bak, çok veriyor. Merdiveni de çok vermiş de. Bunları koyması zahmetli oluyor. Baksana koyamıyorum. Peki bunlar? Dur duvarın üstüne çıkarsam koyabilirim herhalde. Evet bak koydum, gördün mü? Giderken bıraktım oraya bir tane. Ya yok, bunun kötü yanı ne biliyor musun? Eşyalarım gidiyor. Çok barizdi zaten. <laughs> Ya artık şey alışkanlığı da vardır gençler. Sesimde bir farklılık varsa bilin ki yeni uyanmışımdır. Bunu her videoda böyle söylemek de bir garip oluyor. Çünkü sabahları çok video çekmeye başladım. Bir sarmaşık, bir meşe yaprakları, tamam. Bak buraya da kendimce bir parkur yapmıştım ama hop o parkuru da böyle çözdük. Peki buraya böyle birazcık daha götürsem ama bu çimenler gider ki. Dur belki üstüne sarmaşık koyarsam biraz dayanabilirler. Dur dayan. Garip bir metot ama olsun, tutabilir.
Buraya kendi ağaç evimi yapacağım. Bilin bakalım kimin yaprakları silinmiyor. Diyecektim, buradakiler de silinmiyor. Niye? Belli ki sunucuda bazı ayarlar kapalı. Burası da tuzak gibi olmuş. Abi ama taş duvar, taş duvar. Duvar, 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 duvar. Çin Seddi'ni yapalım mı? Arkadaşlar çok uzun süreler balık tutunca herhalde. Evet tamam. Sırf burayı da şunun için yaptım biliyor musunuz? Böyle zıplaya zıplaya oynayabileyim diye. Balık tutarken. Bak bunlar daha iyi diş olur ha. Vallahi da öyle oldu. Bu da gizli mum kalsın burada. Sonunda işime yarayabilecek herhangi bir şey. Ama bunu nereye ekebilirim? Yani işimize yarayacak birkaç bir şey vermişti de. Sanırım en verimlisi bu olabilir. Ama eyvah toprak yok. Evimin balkonunda saklıyorum onları. Evet bak birazcık da tahtamız oldu. Ama bu tahtaları ne yapacağım? Tabii ki de <laughs> harcamayacağım. Çünkü burada bir sandık olması çok işimize yarar. Biliyorsunuz Minecraft zaten bir on dokuz olduktan sonra çok çok yeni blok geldi. Ve şu an olan blokların çoğu ekstra işimize yaramıyor. Ama bak burayı kapatmam iyi oldu. Tabii canım ne kadar iyi oldu. Her gün oradan <laughs> geçiyordum. Şimdi şöyle şuradan doğru, evet bu kadar gidebildik. Aa aşağıdan da güzel gözüküyor. Fark ettiyseniz zaten buraya doğru böyle bir gitmeye çalışıyorum. Çünkü şu arka taraf ev olacağı için yani genelde ev tarzına doğru gideriz burada. Burayı da böyle geniş artık tepeye doğru <laughs> yükseltmeye çalışıyordum da. Gene benim oltam yok. Neyse gençler, tek blok suyun, denizin, okyanusun artık buna hangi başlığı koyarım onu da çok bilmiyorum ama bu şekilde gördük. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Devamı gelir mi isterseniz gelir, neden olmasın değil mi? Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.